Değerli katılımcılar, değerli konuklarımız, fintech sektörünün seküritizasyon ve menkul kıymetleştirme alanındaki faaliyetlerini değerlendirdiğimiz ve seküritizasyon ya da menkul kıymetleştirme kavramının hem Türkiye'deki hem de dünyadaki gelişimini değerlendirdiğimiz sohbet toplantılarımızın ikincisiyle karşınızdayız. Konuğumuz Sayın Emre Karter. Emre Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Serkan Bey. Nasılsınız?
Evet, teşekkürler. Ee, Emre Bey, e, finans sektöründe derin bir deneyime sahip e, ve e, dünyanın en yenilikçi bankalarından birisi olarak tanımlayacağım e, Citibank'ın e, Türkiye C E O'su. E, bugün e, kendisiyle hem menkul kıymetleştirme sektörünün Türkiye'deki gelişimi, menkul kıymetleştirme alanında yapılabilecek e, yeni atılımlarla ilgili olarak konuşacağız. Hem de e, teknolojinin ve fintechlerin menkul kıymetleştirme alanında neler kattığı ya da katabileceği konusunda kendisinin fikirlerini almak isteyeceğim. Ee, Emre Bey, sizden önce e, Ayman Sejni Bey ile görüştük. E, kendisiyle bir sohbetimiz oldu. E, kendisi e, İslam İşbirliği ve Kalkınma Bankası Özel Sektör Bölümünün eski e, Group C E O'su. E, onunla hem e, menkul kıymetleştirme kavramının dünyadaki gelişimini hem de e, İslami finans modelleri içerisinde menkul kıymetleştirmenin nasıl önemli bir yeri olduğunu ve nasıl büyüdüğü üzerine güzel bir sohbetimiz oldu. E, sizden de açıkçası hem görüşlerinizi almak hem de Türkiye'de e, nasıl bir gelecek görüyorsunuz, bu konudaki fikirlerinizi almak isteyeceğim. E, dünyada aslında menkul kıymetleştirme hizmetini en çok veren bankalardan birisi Citibank. E, onun da Türkiye C E O'su olarak e, ülkemizde menkul kıymetleştirmeyi hangi seviyede görüyorsunuz ve bunun gelişmesi durumunda Türkiye ekonomisinde neler katabilir? Bu konudaki görüşlerinizi almak isterim.
Teşekkürler Serkan Bey. Herkese merhabalar tekrar. Şimdi biz Citi olarak yaklaşık elli yıldır Türkiye'deyiz. Bu süre zarfında e, bankacılık piyasasının hem bankacılık piyasasının hem sermaye piyasalarının derinleşmesine ve çeşitlenmesine e, katkıda bulunuyoruz, destekliyoruz. Ve açıkçası tabii bu piyasaların gelişiminden de beslenen bir iş modelimiz var. Ben Türkiye'deki bir e, menkul kıymetleştirme faaliyetinin, seküritizasyon faaliyetinin potansiyelini aynı çerçevede değerlendiriyorum ve bu derinleşmesinin Türk ekonomisine e, potansiyel katkıları konusunda bundan sonraki dönemde büyük bir e, açıkçası iyimserlik içindeyim. E, çok iyi başladık, çok iyi gidiyoruz. İnşallah dediğim gibi bunun kat be kat üstüne de çıkacağız. Bu potansiyelinin yavaş yavaş gerçekleşiyor olması bize iki konuda çok faydalı oluyor. Bir, bizim diğer piyasalarda çok alıştık olduğumuz bankaların bilançolarını yönetmede hepimizin çok ihtiyacını duyduğumuz gayri kabulü rücu bir şekilde aktiflerini satabilecek bir enstrüman piyasası imkanı veriyor bize seküritizasyon. Dolayısıyla bankalara aktiflerini e, devamlı devir daim içine e, sokacak, bu imkanı verecek ve dolayısıyla bankaların devamlı bir şekilde eski e, biriktirdikleri, bilançoda biriktirdikleri, biriktirdikleri kredilere yönetimine odaklanacaklarına yeni kredilere, yeni iş geliştirme odak, e, olanaklarına e, odaklanmalarını sağlayacak ve dolayısıyla tabii ekonomik büyümede ve kalkınmada devamlılığı, sürekliliği sağlayacak bir piyasadan bahsediyoruz açıkçası. O anlamda çok önemli. İkincisi bizim e, menkul kıymetleştirme e, e, piyasası açıkçası bankacılık piyasası ile bankacılık piyasasının kaliteli, kaliteli aktifleriyle sermaye piyasası oyuncularına, yatırımcısına arzı arasında bir enstrüman çeşitliliği sağlayacak, bir köprü görevi görecek açıkçası bir piyasa. Bu anlamda da açıkçası bu geçişkenliğe doğal olarak aracı, aracılık veriyor olması çok önemli. Bu bugüne kadar yoktu, on yıllardır. Bu anlamda çok önemsiyorum. Peki bu olursa ne olur? Gelişkin bir menkul kıymetlendirme varlık piyasasının ekonomiye ne gibi faydaları olur? Bir kere piyasanın likiditesini arttırır. İşte ipotekler, krediler, alacaklar gibi çeşitli varlık türlerini satın alınabilir, satın e, verilebilir menkul kıymetlere dönüştürür. Finan, bu, bu şekilde finansal sistemin istikrarını ve direncini arttırır. Ve bundan sonraki dönemde de açıkçası e, bu aset e, klaslarında, bu varlık e, sınıflandırmasında yabancı yatırım çekmede e, önemli bir şekilde e, bir piyasa yaratacağını düşünüyorum. E, ülkemizin yatırım ortamının daha cazibiyetini arttıracak, çekiciliğini arttıracak pozisyona sokar bizi.
Son derece güzel açıkladınız. Özellikle etkisi ve e, bize nasıl katkı sağlayabilir kısmı. Çünkü e, kavram olarak Türk ekonomisinde çok fazla kullandığımız bir kavram değil. Dolayısıyla da e, bazen insanların e, seküritizasyon ya da menkul kıymetleştirmeyi nasıl anladığı ve bunun etkilerini nasıl algıladığı konusu ciddi bir sıkıntı haline gelebiliyor. Yanlış anlaşılabiliyor. Bence gayet güzel özetlediniz. Çok teşekkürler. E, şimdi seküritizasyon aslında genel olarak bütün fi-, finansal piyasalarda teknoloji, dijitalizasyon ve buna bağlı olarak fintechlerin gelişimi çok önemli rol oynuyor tabii ki. E, aynı şekilde menkul kıymetleştirme alanında da e, fintechler tarafında yapılan pek çok, e, yapılabilecek daha doğrusu pek çok hizmetler var. Bankacılık sektöründe e, menkul kıymetleştirme alanında e, ne yenilikler beklersiniz? Neler olabilir sizce buraya katkı sağlayabilecek, teknolojik anlamda buraya destek olabilecek?
Şimdi e, fintech hayatımıza yeni değil. Aslında on yıllardır var. E, bugüne kadarki örneklerinden de gözü, gö-, görüldüğü üzere e, açıkçası fintechlerin e, yaptığı, e, iyi, daha bankalardan daha iyi yaptığı işler var. Bankaların da fintechlerden daha iyi yaptıkları işler var. Ama bu e, konudaki bu hızlı ilerleme e, ve e, bu şimdi e, konumuz olan menkul kıymetleştirme hizmetlerine bu entegrasyonu sağlamamız, bu yenilikçi yatırımcıları, e, yatır, yaklaşımları getirmemizin özellikle yapay zeka, büyük veri analizi gibi alanlara e, açıkçası yatırımlara sahip, özellikle bu alanlarda e, mütehassıslaşmış fintechlerin e, ciddi bir şekilde fark yaratacağını öngörüyorum. E, bu teknolojiler risk değerlendirmelerinin daha doğru ve daha hızlı yapılmasına, işlemlerin otomatize edilmesine ve müşteri deneyiminin iyileştirilmesine e, olanak tanır. Zaten fintechler buralarda kendilerini e, öne çıkardılar bugüne kadar. Gelecekte e, menkul kıymetleştirme, seküritizasyon süreçlerini daha şeffaf, verimli, erişebilir kılmak için teknolojik yenilen, yeniliklerin kullanmasını e, açıkçası bu alanlarda göreceğiz. Şimdi hepimizin ayrı ayrı e, kullandığı hava durumu tahmin siteleri var, aplikasyonları var. E, hepimiz kendimizinkinin daha doğru olduğunu düşünüyoruz. E, hep birbirimize e, tavsiyelerde bulunuyoruz. Ama bu değişik servis sağlayıcıları birbirinden ayıran, birini diğerinden üstün kılan açıkçası veriyi yorumlama ve gerçek hayata simüle etme becerileri. Artı geçmişte yaptıkları başarılı veya başarısız tahminlerden çıkarım yapıp öğrenme yeteneklerini gerçek hayata uygulama pratikleri. Dolayısıyla bankacılık sektöründe de e, menkul kıymetleştirme alanının geleceği bu tür e, teknolojik yeniliklerin, dijital dönüşümün etrafında aynı şekilde gerçekleşeceğini öneriyorum. E, geçmişten en çok öğrenen, e, tahminlemeyi en iyi yapan e, fintechlerin öne çıkacağını bu alanda düşünüyorum.
Daha tamamen hemfikirim sizinle. Zaten e, fintechlerin sunduğu hizmetlere baktığımızda işte analitik, e, de, analitik analizler yapılması ya da detaylı datanın incelenerek buradan sonuçlara verin, varılması, işte yapay zeka destekli karar alma süreçlerinin e, işte gerektiğinde kişi konu bazlı özelleştirilmesi, bunların işte Securitization as a Service içerisinde kullanılması gibi pek çok e, yeni alanda da aslında bu fintech firmalarının faaliyet gösterdiğini görüyoruz. E, peki şimdi bütün globaldeki şeye baktığımızda, seküritizasyon pazarına baktığımızda bir trilyon doların üzerinde bir büyüklükten bahsediyoruz. E, global olarak söylüyorum bunu. E, fintechler burada rol almaya başladı ama doğal olarak hala daha burada bankaların çok ciddi bir dominansı var. E, işin doğası gereği aslında. Burada sizin yorumunuz nedir? Fintechlerin bu alandaki potansiyel etkisini geleceğe yönelik olarak nasıl görüyorsunuz? Yani katkıları ne olabilir? Nerelerde e, daha çok size destek sağlayabilirler?
Şimdi biraz evvel de bahsettim. Fintechlerin bugüne kadar yani bankalardan daha iyi yaptığı e, işler var. Özellikle teknolojiyi kullanma ve e, her türlü konuda ajilite gösterme gibi. Dolayısıyla bu e, fintechlerin sunmuş olduğu e, konumuza geri dönersek eğer, e, ileri analitik ve yapay zeka destekli risk değerlendirme hizmetleri, menkul kıymetleştirme alanında da büyük bir e, açıkçası dönüşüm potansiyeline sahip. E, bu tür e, yine yaklaşımların, yenilikçi yaklaşımların diyelim, finansal ürünlerin daha etkin bir şekilde yapılandırılmasına ve e, risk yönetiminin daha hassas bir biçimde gerçekleşmesine olanak tanıyacağı aş-, e, bence çok açık. Ayrıca bu teknolojiler sayesinde e, menkul kıymetleştirme süreçleri daha şeffaf ve erişilebilir hale e, geleceğini tahmin ediyorum. Bu da yatırımcının güvenini ve e, açıkçası piyasaya e, katılımını arttırabilir. Fintech şirketlerinin ödeme sistemleri ve e, kredi verme alanlarında, hatta varlık yönetiminde alanlarında da ciddi şekilde hani katma değer ve e, etkileri oldu bugüne kadar. E, bu konunun e, aynı e, gelişimin ben menkul kıymetleştirme konusunda, seküritizasyon konusunda e, benzer etkilerini zaman içinde hepimizin daha çok göreceği örneklerinde artmasını bekliyorum. E, fintech şekilli e, şirketleri e, açıkçası e, bugüne kadar niye bu kadar önde değillerdi, niye bu kadar rol e, oynamadılar seküritizasyon alanlarında? Biraz e, menkul kıymetleştirme bahsettiğim gibi iki piyasa arasında bir köprü görevi gören ve hani işlemlerin karmaşık, karmaşıklığını içeren, e, her iki piyasa içinde yüksek düzeyde düzenleyici uyuma e, ihtiyaç duyan e, süreçler. Dolayısıyla burada e, bir, bir belirli bir öğrenme e, süreci ve sofistikasyona e, gerek duyuluyor. E, sonuç olarak ben açıkçası hani fintech şirketlerini ve diğer yenilikçi e, hizmet sağlayıcıların menkul kıymetleştirme piyasasında da oynayacağı rolü e, hem e, bizim gibi finansal kurumlar hem de yatırımcılar için e, çok önemli bir fırsat olarak görüyorum. E, daha geniş kitlelere açılacak, daha yeni yatırımcıları e, bu piyasanın içine çekeceği, e, bugüne kadar dediğimiz gibi başka başka alanlarda yarattıkları farkları buraya da taşıyacakları bir döneme doğru giriyoruz.
E, bu, bu değişimler aslına bakarsanız teknolojik gelişimler değil. Yapay zeka ve blockchain teknolojilerinin kullanılması, bunların menkul kıymetleştirmeye ve diğer e, finansal süreçlerin içerisine dahil olması aslında e, klasik diyeceğimiz bankacılar açısından ya da bankacılık sistemleri açısından da hem bir challenge yaratıyor hem de yeni yeni adapte olunması gereken süreçler yaratıyor. Şimdi Citibank gibi e, dünyanın en büyük bankalarından birisi e, yöneticisi olarak, Türkiye'deki yöneticisi olarak e, Bankaların ya da klasik tarzda iş yapan bankaların daha doğrusu e, hem menkul kıymetleştirme alanında hem de diğer alanlarda yenilikçi kalmak için uyguladığı stratejiler nelerdir? Bu konuda bize biraz bilgi verebilir misiniz? Hem bu yeni gelişen blockchain ve yapay zeka teknolojileri gibi teknolojilerin e, karşısında.
Valla fintechlerin ya da geniş tanımıyla yeni kuşak banka dışı hizmet sağlayıcıların diyelim. Çünkü biz artan oranda hem fintech tanımına giren hem de vendor tanımına giren, bu tarz teknolojik vendor tanımına giren şirketlerle işbirliği içindeyiz. Bunların e, menkul kıymetleştirme süreçlerine e, entegre oluyor olmaları bence finans e, sektörü için de, bu en azından bu alanlarda e, faaliyet gösteren finans sektörü için de bence bir önümüzdeki dönemde bir dönüştürme, bir dönüm noktası olacak. Bizim tarzımızda global yatırım bankaları, bölgesel oyuncular, hatta lokal bankalar bile burada e, çok ciddi bir şekilde teknolojik ilerlemelere ve bu tarz işbirliklerine hızla adapte olmak zorunda kalacaklar. Bu adaptasyon yeni teknolojilerin entegrasyonuna, iç süreçlerin yeniden yapılandırılmasını, müşteri hizmetlerine yenilikçi yatırımcı, yatırım, yaptırım, yaklaşımların benimsenmesini içerebilir. Ee, şimdi yapay zeka ve blockchain açıkçası e, yani daha evvelki örneklerinde de olduğu, olduğu gibi burada da seküritizasyon konusunda da süreçleri daha verimli, şeffaf ve güvenilir hale getirmeyi en azından teknolojik olarak imkanlı kılıyor. Özellikle blockchain e, işlem süreçlerindeki güvenliği, izlenebilirliği arttır, e, arttırır. Güveni, yatırımcının güvenini burada e, e, pekiştirmede önemli bir teknolojik rol oynar. Yapay zeka dediğimiz gibi, bahsettiğimiz gibi risk değerlendirmelerini daha doğru, hızlı yaparak e, doğru ve e, rule setleri verilirse hani bunu açıkçası mükemmelleştirme e, potansiyeline sahip. Dolayısıyla fintechlerin getirdiği yeniliklere e, bizim gibi e, global oyuncular, dediğim gibi bölgesel oyuncular, lokal bankalar açıkçası stratejilerini, teknoloji şeylerini, iş yapış şekillerini, iş modellerini hızlı bir şekilde entegre etmek zorunda kalacaklar. E, dediğim gibi burada çok güzel bir başlangıç yaptık Türkiye piyasası için. Şimdi e, bunları daha çok e, açıkçası arttıracağımız, e, geçmişten e, başlangıçta e, öğrendiklerimizi ileriye e, güzel bir şekilde e, simüle edeceğimiz bir döneme doğru giriyoruz. Vallahi biz e, heyecanlıyız. Sektörün dinamiklerini e, açıkçası hem de müşteri beklentilerini hem de rekabeti arttıracak bir e, süreç olacağını düşünüyorum.
Emre Bey, çok teşekkürler. Ee, bu değerli katkılarınız için, değerli görüşleriniz için. Ee, sizinle tamamen hemfikirim. E, teknolojinin e, katkılarıyla beraber seküritizasyon ya da menkul kıymetleştirmenin Türkiye'de ben ciddi şekilde büyüyeceğini ve bu büyümenin de ekonomimizin büyümesi, büyümesi için ciddi bir katkı yaratacağına inanıyorum. Ee, inşallah da başarılı bir hikaye yaratılacak ülkemiz ekonomisi içinde. Çok teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.